Diğer soru da şöyle. İslam kelimesinin anlamı nedir?
İslam efendim emniyet, esinlik, barış. Yani bunlar hepsi İslam demektir.
Hı hı.
Aslında İslam kelimesi içinde bir gaybi bir haber de var.
Evet.
Şimdi bizim çağımızda İslamiyetle terör eşit tutulacaktı.
Maalesef evet.
Ve Allah-u Teala bu kelimeyi İslam koyarak esinlik, barış, emniyet.
Hı hı.
Siz de İslam terörü dediğiniz zaman bu birbirini tutmuyor.
Aynen.
Tamam, onun için de cevap var.
Evet.
Ki efendim ne diye efendim emniyet terörü nasıl oluyor?
Evet.
Bir, bir, bir din size emniyet temin ediyorsa, bize esinlikler diyorsa, o onun bu terörle ilgisi olamaz.
Hı hı.
Bunun için de gaybi bir haber de vardı.
Aynen.
Allah-u Teala bunu bu, bunun için bu dinin ismini İslam koydu.
Hı hı.
Ee, ve bunu ne diyeyim teröre, şiddete e, eşit tutanlara bu, bu İslam kelimesi içinde bunun cevap var.
Evet.
Yani itirazlarına cevap var efendim.